ENLİL ve ENKİ, Sümer mitolojisinin en önemli tanrılarından ikisidir. ENLİL, rüzgar ve hava tanrısıdır. Gücü ve otoritesi ile bilinir. Tanrıların kralı olarak kabul edilir. ENKİ ise su ve bilgi tanrısıdır. Zeka ve yaratıcılıkla ilişkilendirilir. İkisi arasında ilginç bir denge vardır. ENLİL, sert ve otoriter bir figürdür. ENKİ ise daha merhametli ve yardımseverdir. Bir gün ENLİL insanları yok etmek ister. Ancak ENKİ insanları korumak için gizli bir plan yapar. ENKİ, Nuh'un gemisi hikayesinin ilham kaynağıdır. Bu olay insanlık tarihinin önemli bir dönüm noktasıdır. Enlil'in öfkesi ve Enki'nin merhameti mitolojideki çatışmayı oluşturur. Sümer kültüründe bu iki tanrının hikayeleri insan doğasının karmaşıklığını yansıtır. ENLİL, yasaların ve düzenin simgesidir. ENKİ ise bilgi ve yaratıcılığın temsilcisidir. Bu iki tanrı arasındaki mücadele insanlığın evrimine dair derin bir anlam taşır. Sümer mitolojisi bu dinamik ilişkilerle doludur. ENLİL ve ENKİ'nin hikayesi günümüzde bile ilham vermeye devam ediyor.